Devşirme oyuncuya sahipler ormanda.
Evet.
Ee, ona böyle farklı tercihler verip e, çok apayrı şeyler getirebilirler masaya.
Evet, onun da cevabını şimdi alıyor olacağız efendim. Biz banlar pickler ekrana geldi ve Papara Supermassive tarafı e, kendi tarafından mavi taraftan Fanny'yi yasaklayarak başladı. Kırmızı tarafta Vatan Game'in hıp hızlı bir çip cevabı var.
Evet. E, Fen'i yasakladınız.
Yani çip yasaklaması
Link'i de yasaklamak zorundasınız.
Hı hı.
E, o olmadı biliyorsun, geriye bir Hayabusa kalıyor.
almazlar mı ya?
Ha?
Almazlar mı?
Julian belki kalabiliyor bazen.
Bence Ling'i bırakıp almaya da oynayabilirler.
Nolan kalıyor. Bence burada şey, oynadıklarının arasında en iyisini yasaklamayı tercih ediyor gibi hissettim.
De gerisini de salmayı gibi, değil mi?
Evet.
Bu arada biz hep ormancıları konuşuyoruz ama bak mesela şu anda Terizla falan da açık.
Çünkü jungle...
Yine onlardan da bahsedelim.
Evet.
Zask da açık. Bu ikisinden biri açık kalacak. Ling açık kalacak. Yani üç tane dört tane güçlü tercih. Hylos açık kalacak. Yani hep söylüyoruz. Bence The Vatan Game mesela daha avantajlı olabilirmiş gibi gözüküyor bu noktada.
Yani şimdi kendine Ling çekmesi durumunda Vatan Game'e dümdüz Hylos Terizla gidiyor. Ling çekildi.
Evet, Hylos Terizla, Hylos, işte Terizla Aurora falan gibi bir şeyler.
Ben Hylos aldığımız zaman şeyi tercih ederim ya. Hylos daha doğrusu şey. Angela. Angela diyorum şey. E, Aurora.
Aurora. Aynen onu diyorum işte, Aurora'yı da al yani.
Aurora. Aurora Hylos ikilisi çünkü e, çok güzel combo oluyorlar.
Hı hı. Doğru doğru.
Özellikle Aurora'nın ultisini işte sersemletmesini vesaire Hylos'un ultisinin üzerinde kullanırsan orası bir ölüm alanına dönüşebiliyor.
Öyle oldu zaten.
Aynen.
Hylos Aurora geldi. Dediğin gibi oldu.
Ben Terizla'yı bekliyordum mesela.
Ben de Terizla'yı bekliyordum. Terizla şimdi öbür tarafa geliyor. Papara tarafına geliyor ve Valentina ile hıp hızlı bir cevap var. Ee, çok düşünmeden aslında Papara Supermassive tarafı kendi pick tarafını savdı.
Bir de Aurora'nın güzelliği şu, orta koridorda e, minyon dalgasını kontrol edebiliyor, ittirebiliyor. Bu da ormancısına e, alan
Tabii.
Yardım ediyor başlarken falan da.
açıyor. Burada ormancıyı seçmezse eğer ikinci aşamada iki tane suikastçı gidebilir. O yüzden belki ormancıyı düşünebilir e, bu noktada vatan tarafı.
Hı hı. Hı hı.
Sen bir Hayabusa demiştin. Ki oynadı mı Nexus Hayabusa? Sanki bir maçta oynadı gibi.
Bakayım.
Hayabusa oynandı da Nexus mu oynadı onu hatırlayamadım.
Hemen notlarıma bakıyorum senin için.
Öyle bir şey aklımda kalmış.
Nexus'un şu ana kadar Ling, Roger, Fanny, Hayabusa var.
Var değil mi? Bir maçı var. Aynen.
Hı hı.
Ee, o yüzden gidebilecek tercihlerden. Biraz düşündüler. Bence Papara Supermassive bu arada bir miktar vatanı baitledi.
Arlott.
Hmm.
Yani seçim anlamında baitledi. Tamam abi siz Hylos Aurora'yı alın, bize ne kalıyor? Terizla kalıyor. Valentina kalıyor. İki tane çok güçlü ultini zaten otomatik olarak çalıyorum. E bir de üstüne X P koridorunun yani şu anda direkt ilk tercihini e, elime almış oluyorum.
Evet.
E, tertemiz iş yani. Ormanda birinci tercih aldı. X P'de birinci tercih aldı. Orta koridor artı ormanı da counterladı. Ya bence mutlu ilk e, yarıdan.
Burada potansiyel bir altın koridoru e, veya işte dolaşım için Ruby yasaklanıyor.
Hmm.
Hı hı.
İkisi de olabilir. Shao da oynayabilirdi. O yüzden onu görmek istemiyorum esnekliğinden ötürü en azından.
Çok esnek bir meta değil mi bu arada? Ben, ben biraz
Çok
Tabii tabii herkes her yerde oynuyor ya şu an.
rahatsız oluyorum artık. Yani abi yeter ya.
rahatsız edici bir esneklik var.
Hani
Ben severim ya akıl oyunlarını ön plana çıkarmayı.
Evet, iyi oluyor gerçi.
dördüncü pike kadar kimin ne aldığını anlamadığın seçim yasaklamalar var. Dün bir tane öyle oldu ya.
Tabii tabii.
Hani çok net konuşuyorduk. Bir ekleme yaptılar. Herkesin rolü bir üste kaydı falan yani.
Altın koridorunda oynanan farklı e, pozisyonlar aslına bakarsan savaşçıların altın koridoruna gitmesi bunda bayağı etkili oldu tabii.
Cloud gidiyor.
Evet.
Mantıklı bu arada.
Geleneksel nişancıya gidebileceğini düşünüyorlar çünkü e, sağ tarafın ona yatkın bir kompozisyonu var. Kitle kontrolü var. Çok net bir şekilde e, Hylos'un var.
Hı hı.
O alanda savaşabiliyorsun. Canlandır alıp e, içeri giren e, Cloud'u da hayatta tutabilirdin. O yüzden onu bir risk olarak gördüler. İyi de yaptılar yasaklayarak. Ve dün oynanan Helcurt burada gidiyor. E, Shao'nun ellerinde görmeyeceğiz bu maçta.
Evet.
Saygı yasaklaması hemen geldi. Valla beşinci pikten de olsa. Şimdi yine acaba bir Moskov falan tarzı klasik nişancı yasaklarlar mı onu merak ediyorum. Daha oraya oynamak isteyecekler mi? İlk seçim gerçi rakiplerinde, o yüzden çok mantıklı kalmazmış gibi de geliyor bana. Hayabusa gitti, daha iyi.
Tamam, bir suikastçı gitti ama Nolan oynayabilir eğer isterse.
Bir tık zayıf kalır mı ya Nolan?
Ee, Julian duruyor galiba.
Nolan, şöyle söyleyeyim, hafta içi izlediğim e, diğer ülkelerdeki maçlarda Nolan'larla ilgili hep şu konuşuluyor. Aa, Nolan acaba zayıf kalır mı falan, böyle maça başlıyor üç sıfır. Sonra durduramıyorlar.
Hızlı tempolu yine.
Ama hala Nolan'ın tabii rotasyonunu kullanmak lazım. Orada şey var ya, hani maçın ilk dört dakikasını Nolan tarafında değilsen, rakipteysen böyle kule altına yakın, hiç fight'a girmeden Kaplumbağa'da sadece savaşacak şekilde falan oynaman lazım. Yani mesela orman kontrolü almaya çalışmak bana çok büyük riskmiş gibi geliyor. Çünkü hala sanırım Nolan'dan hızlı, yanlış bilmiyorsam dörde ulaşabilen kahraman yok.
Yani geçen Murano Javet olduğunu söyledi ama ben en son Reddit'te baktığımda e, galiba orada metadakileri de saymış olabilirler. Emin değilim.
Ne oluyor ya?
Orada Nolan gösteriyordu.
Hanabi.
E,
<laughs> İlk defa görüyoruz galiba. Geçen mevsimde
Solo queue'ya döndü şu an.
şimdi şey kalkan kombosu mu? Hanabi Lolita şey hani kalkan buff'ı kombosu mu? Yoksa yanlış mı tıklandı?
Moskov geldi.
Neler oluyor?
yo oynanabilir yani, nişancı kalmadı. Geleneksel nişancılardan gidebileceğin e, sıra dışı tercihler ki bahsetmiştik. Supermassive'in farklı bir şeyler hazırlama ihtimalinden bu maçta da hazırlanmış.
Tabii.
Hı hı.
Bu bir takım savaşı kompozisyonu. Link'in bir dört yapabileceği ama Link'in de e, pozisyon hazırlanabileceği bol kitle kontrollü. Hem burada Lolita'dan gelen hem Terizla'dan gelen hem rakipten çalınacak bir komboyla beraber e, mesela Arlott ultisini çalarsın, hazırlarsın.
Evet.
Hanabi ile Link'te çok rahat hasar verir.
Tabii tabii tabii.
Yani sol taraf Tabii ki.
Aurora'dan bir şeyler çalınabilir.
Sol taraf hem ayrı kittirme yapabilecek hem de takım savaşını yapabilecek bir tarafa gitti. Ko- e, kompozisyona gitti. Diğer tarafta ona karşılık verdi. O da benzer şeyleri yapıyor.
Ama zaten Papara Supermassive'in tamamen buna yönelik hazırlandığını konuştuk. Yani Papara Supermassive'in belli ki ilk amacı her zaman ne seçerlerse seçsinler bire dört. Dün iki maçı da böyle oynadılar. Geçen hafta da böyle oynadılar. Geldiler bugün yine artık beşinci altıncı karşılaşma yine aynı şeyi yapıyorlar. Haliyle rakibin mesela onları okuması o kadar zor olmamalı gibi geliyor bana.
Beni şu an bayağı şaşırttı ama Papara Supermassive. Yani Hana, Hanabi Lolita'yla
Hanabi de sen çok şey oldun.
Ya dünkü şeye e, altın koridoru Helcurt.
Helcurt. Helcurt'a daha okeydim ben.
bilmiyorum ben. Bence bu daha şaşkınlık yaratıcı değil mi?
Abi adam nişancı, nişancı koridorunda nişancı bir kahramanla oynayacak.
Hanabi ne zaman gördün ya? Tamam bakalım efendim neler çıkacak.
Normal değil mi? <laughs> Düz adamım abi ben.
Van Van
Maçımıza geçiyoruz.
<laughs>
gelsin falan.
Söz sunucularımız da heyecanla size aktarıyor olacaklar mücadeleyi. İki takıma da başarılar dileyelim.
Teşekkürler sevgili Eray'cım ve <laughs>
Dünyanın en düz adamı ben yani. Nişancı olacak abi işte yani. <laughs>
Dünya düz mü abi peki falan diye. <laughs> Ona da evet diyor. İki takıma da başarılar diyelim. Vatan Game, Papara Supermassive'e karşı Nexus burada bir tık daha tempo avantajı gibi gözüküyor. Ama çok da büyük bir fark yok, hatta eşitler bile neredeyse diyebiliriz. Ee, tabii çok bahsetmedik. Nexus'un ellerinde bir Joy tercihi var. Ben iki saat Nolan konuştuğumuz için kafamda Nexus hep Nolan oynuyormuş gibi düşünüyordum. Son tercihten Joy artı Moskov alındı.
Hı hı.
Ya Moskov işi önemli. Özellikle Hanabi ile koridorda hangisi üstün gelecek sorusunun bence net bir cevabı yok. Bu arada X P mi kaybetti Arix? Yok, olamaz. Ha şey, minyon varmış diyor.
Aldı mı? Aldı galiba.
Aldı aldı. Şeyden gözükmüyor ya oyuncu resimlerinden.
Ve Aa, evet.
Anlayamadım bir an.
Şey, e, tabii burada koridor avantajı erken aşamada Shao ittiriyor.
Hı hı.
E, birazcık önde yakalamak için geldi oraya Nexus. E, ufak bir takas yaptı ama orada Shao herhangi bir zarar görmedi.
Ya iki şeyinde, nişancının da koridoru çok rahat ittirebilecek mekanikleri olduğu için bence birebir de skor çıkma ihtimali daha azmış gibi geliyor bana. Yani tahminen takım arkadaşlarından gelen baskınlarla beraber falan bir şeyler dönebilir. Ama oturup da işte Hanabi Moskov'u kesti, Moskov Hanabi'yi aldı falan. Eğer iki tarafta defansif oynarsa pek mümkün değil. Ya kovalama gibi bir durumun yok çünkü.
E, burada önemli olan tabii yan koridorda Moskov sonsuza kadar kalıp ultilerle savaşa katılabiliyor. Zaten genelde o yüzden oluyor.
Tabii.
Nerflendi. Bayağı nerflendi Moskov. İki kere nerf yedi. Yani zayıflatıldı o güç döneminden beri ama ona rağmen hala tercih ediliyor. Bunun da sebebi bence, ana sebebi e, şu an Mobile Legends birazcık daha geniş alanlarda oynanıyor. İşte e, minyon dalgası manipülasyonu, işte yan koridor tehdidi vesaire. Bu profile çok uygun Moskov. O yüzden değeri düşmüyor.
Evet. Bu arada Kaplumbağa Nexus'ta kalmış.
Aa, kimde kaldı görmedim.
Kaplumbağa alt tarafta ne oldu bilmiyorum ama Moji de düştü. Moji burada tabii Kaplumbağa fight'ine girmek durumundaydı.
Oo, çok.
Çalmak istiyordu orada. Ama Nexus hem Kaplumbağa'yı aldı hem ilk skoru aldı. Vatan Game bununla beraber bir bin altına yakın e, fark elde etmiş oluyor. Hani bir pozisyonda görmedik.
Acaba
Fight dönüyor bu arada orada.
Papara Supermassive genelde Ling kompozisyonları böyle ilk kaplumbağayı çıktı.
Oo, yakalandı bu noktada After Dark. üçte bir can, buyur.
Ee, orada çift hop hop uzaklaştı. Yani e, Ling kompozisyonu genelde ilk kaplumbağayı bırakıp Ling'in gidip rakip ormandan bir şeyler almasını falan sağlar. Evet, orada rakibi gölgeler, ne yaptığına bakar ama böyle kendine adamazdı. Burada Papara Supermassive tarafı birazcık fazla şey isteyince şimdi yalnız bir de turuncu mu gidecek?
Evet.
Moji geldi.
Galiba gidecek bir sersemletme geldi Moji'nin üzerine doğru. Ultiyle beraber girmek istiyor burada Asmo.
Ultiyle alamadı.
Dikkatli olunması lazım. Bloodfed geriye doğru çekildi. Asmo da devam etmedi. Kovalamak istemiyorlar. Az önceki sorunun cevabı da büyük ihtimalle Arix aldı. Çünkü seviye avantajı vardı. Ee, minyon dalgaları eşit temizlendiğinde Arix beşe gelmişti. Herhalde Yengeç de onunla kalmıştır diye düşünüyorum.
Oradan yola çıkarak tekrar bir zorlama var.
O!
Hemen bir sersemletme Moji'nin üzerinde mızrak tutmuştu.
Of!
Ulti ile beraber R X girmek istedi ama ayak oyunları iyi geliyor.
Ya muhtemelen denemeyecek. Çünkü kendisi girse skor alsa bile düşecekti o pozisyonda Arex. Ama yine de spektaküler bir hamle izleyebilirdik. Evet, altın farkı bin üç yüz.
Şimdi burada minyon dalgasını ittirmek isteyecek diye düşünüyorum ama rakibi görünce geri çekildi. Orta koridorda tabii Vassa'nın rahat temizlediğini gördük o bölgeyi. Üst tarafta Nexus'un sıkıştırılma ihtimali pek yok. Yani Joy oynadığı için istediği gibi girip çıkacak. Rahatsız da ediyor Moji'yi. Papara Supermassive'in buraya attığı rotasyon bir tık vakit kaybettirebilir. Ama zaten en kötü senaryoda Kaplumbağa'ya kadar beklenecektir.
Evet, ikinci kaplumbağa. Bakalım Papara Supermassive yine kavga etmek isteyecek mi?
Moskova ulti dönmedi bu arada. Moskova ulti dönmedi bu arada. Onun bekleme süresi gelirse eğer fight'ı isteyecekler.
Gelecek ya, bence gelecek.
Tabii ona bakıyorum gözücüyle bir yandan. Shayo da haliyle birebir de koridoru hemen ittirip onun canını azaltmak istiyor.
Geldi geldi.
Ultisi geldi.
Bayağı çünkü yani süre geçti o ulti attığından beri. Asmo şimdi Blastfed'i bulacak.
Aynen öyle. Asmo burada birazcık dürtmek istiyor. Yan taraftan After Dark da geldi ama Zeyşen'e ve Vassa'ya dikkat etmeleri lazım. Oraya doğru hemen Vassa oyununu yapıyor. Moji güçlendirmeyi aldıktan sonra olaya dahil olacak. İki kişilik güzel bir zıplatma Kutsi'den geldi.
Of of.
Zeyşen'in canı bire kadar indirilmişti. Burada dikkatli olunması lazım. Hedef alınamaz hale büründü ama pasifi bitince After Dark son dokunuşu yapıyor.
Oh! After Dark.
Ardından Nexus takım arkadaşının intikamını alacak.
Asmo! Kule altına girdi Nexus.
Asmo'yu düşürmeleri işten bile değil. Vassa kili çekerken birebir takasının ardından şimdi Kaplumbağa kime gidiyor onu bir görmek lazım.
Evet, Kutsi'yle After Dark.
Alt koridorda da fight var bu arada. İki oyuncunun da canı yarı can.
Yok, oradan bir şey olmaz. Vassa. İki kişi orada.
Kutsi kaçması lazım.
Direkt uzaklaştırdı tek başına. Vassa yalnız değişik bir adam ya. Hakikaten.
Evet.
Yani Vatan ne yaparsa yapsın şey gibi hissediyorum. Vassa böyle asla hata yapmayacakmış. Hep böyle oyun içerisinde kalacakmış gibi hissediyorum ya.
Hmm.
O güveni veriyor sanki. Ya burada tabii tabii tabii.
Bu çok önemli bir şey bence ya. Bir takım oyununda.
Lazım öyle adamlar abi. Görev adamı. Ve yandan da Nexus kuleyi açıyor. Evet. Vatan Game. Yani Kaplumbağa ikinci Kaplumbağayı aldı. Kule aldı. Moji şimdi içeride. Çıkacak oradan. Ultiyi bıraktı dans ederek orada. Evet. Altın farkına tekrardan bakmakta var. iki bine yaklaştı. Şimdi kule altı.
Ortada bir dive mı var? After Dark. Yarı cana kadar indirilebilirdi bu noktada ama yeteneklerin devamı gelmedi Nexus'tan. Kuleyi savunacaklar. Kuleyi savunmakla kalmayacaklar. Aslında bir fight istiyor hala Vatan Game.
Nexus çok rahat oynuyor ya.
Oraya doğru R X'i de yaklaştırdılar. Şimdi Shayo'nun yine hareketlendiğini görüyoruz.
Nexus bir türlü tehdit edilmiyor. Yani Nexus böyle sürekli derinlere giriyor. Ultisiyle arkayı rahatsız ediyor. Çıkıyor, skor alıyor, asist alıyor.
Durduramıyorlar şu an Joy'u.
Evet. Kutsi ortayı temizledi. Alt tarafa doğru üç kişilik bir baskı geliyor. üçe iki pozisyon, dikkatli olunması lazım. Bu dive gelecek. Bloodfed içeriye doğru girdi şimdi burada. Kuleye vurmaya devam ediyor Arix bir yandan. Zeyş'ten rakibini sersemletirken kule hasarı yeterli olmadı. Oraya doğru hemen rotasyon gönderdi Papara Supermassive ama üst koridor kaybedilmişti. Kule avantajı artı iki kaplumbağa ile beraber böyle tatlı tatlı fark açıyor Vatan Game. Ama bu kaplumbağa alınırsa, burada bir fight alınırsa oyuna tekrar ortak olabilir tabii Sup.
Sup'un yapması gereken şey şu an bence birazcık nişancılarını korumak. Olay sanki birazcık daha Hanabi'yi kastırmak e, ve Link'i oyuna döndürmek gibi gözüküyor. Çünkü diğerleri birazcık daha şey. Hani evet, Valentina'dan birazcık hasar alırsınız ama esas hasar ve tehdidiniz bu ikili. Bunların düşmemesini sağlamak, kaynak almasını sağlamak. Vatan Game daha rahat. Blasfet.
Bloodfed sersemleyecek. Arka taraftan Watson'ın desteği geldi. Ultiyi kullanıyor burada Bloodfed ama Shayo bir miktar alan hasarı verebilir.
Oy! O neymiş?
üç kişilik mükemmel bir zıplatma. Tam aradıkları pozisyon gerçekleşiyor gibi gözüküyor. Zeyş'ten son saniye yine pasifiyle beraber hayatta kaldı ama onun öncesinde Watson düşerken Arix aramaya başladı.
Aa! Aa!
Kutsi'yi aldı.
Zeyş'ten çıktı.
Zeyş'ten de kalmış o skor.
Hadi canım.
Link arka taraftan destekte.
Ah, çıkamadı.
Kılıç dansıyla beraber içeri oyunu yaptı.
Nexus'u yakaladılar, Nexus'u yakaladılar.
Son saniye çalıda da skoru çekti.
Moji'nin önüne düştü.
Nexus'un kaçış yoluna ikide iki için burada tuzak kurmuş bir Moji var.
Kutsi'ye yazar.
Bir de üstüne gelen kaplumbağa, tam o bahsettiğimiz senaryo.
Kutsi.
Sup oyuna yine ortak.
Kutsi öyle bir komba yaptı ki orada. Bam diye üç kişinin üzerine kabus gibi çöktü.
Ya Shayo kaç hasar verdi orada merak ediyorum. Seke seke.
Seke seke tekrar izleyelim yani şurada hop dedi ve nereye gidiyorsunuz? Hatta üzerine Arex de e, orada Lolita ultisini yiyor ve devam pozisyonunda artık toplaması. Kutsi burada öldürememesi birazcık talihsizlik ama bence görevini yapmanın mutluluğu da düştü. Onun huzuru da düştü. Çünkü takım arkadaşları yarım kalan işi bitiriyor ve burada hem skorlar hem Kaplumbağa Papara Supermassive'e gidiyor ve senin de belirttiğin gibi maça döndüler ve iki bin altınlık farktan bir anda bin altınlık üstünlüğü yakaladılar.
Evet. Artı üç bin diyebiliriz son pozisyon için. Şimdi alt koridor ittirilecek. Nexus temizledi minyon dalgasını. Ve yetmiş saniye içinde çıkacak Lord'a kadar biraz aranabilir bence Papara Supermassive. Haritayı yığmak isteyeceklerdir. Alt koridor kulesine baskı vermek isteyeceklerdir. Ee, orta koridorda da yine ilk kuleyi aldıkları için rakip ormana ufak çaplı girişler gelebilir. İyi de bir oyunu ortaya koyuyorlar. Vassa
Ee, bu arada e, oyunda olan seslerle alakalı bir sıkıntı olduğunu farkındayız. Siz de chatte şu an yazıyorsunuz, ben de görüyorum. Ee, kusura bakmayın, özür diliyoruz bu durumdan. Ee, acil bir şekilde düzeltilmesi için çalışmalar devam ediyor. Ee, bunu da belirtmek isteriz.
evet, en kısa sürede halledilecektir.
Alt koridor baskısı. Şimdi geldi. Burada tabii çok rahat dürtmelerle ilerliyorlar. Şey, iyi hasar verdi. Arka taraftan Bloodfed yaklaştı ama Kutsi'yi görmemişti. O yüzden o da geri çekilmek zorunda. Burada avantaj ne olabilir? Aurora ile beraber rahat minyon dalgası temizlendiği için kule düşmeyecek. Ama on beş saniye içindeki Lord'da bence hata yapan takım, yani maçı kaybediyor olmasa da çok büyük bir üstünlük kaybedecek. Ya bu kadar eşit giden oyunda çünkü iki kule garanti.
Yani Lord Lord bahane, savaş şahane durumu olacak biraz. Yalnız ne dürttü orada, ne dürttü Vassa'yı bir anda.
Vallahi öyle ya. Abi iyi, yani sinir bozucu bir şey ya. Bu ne bu ya?
Arada böyle kuleyi de sektiriyor, bir şeyler yapıyor.
İyileştirmesini de kullandı. Kuleyi alacak burada. Arix minyon dalgasından hemen altınlarını kasarken şimdi Lord Fight'in, e, fight'ini izleyebiliriz. bin altınlık bir avantaj Papara Supermassive'de. Ya dakika on iki bu bir eşitlik demek aslında.
Evet, bu arada tabii bu durum Papara Supermassive'e yarar. Neden? Linkiniz var. Link e, buradaki o Lord dansı ne kadar uzarsa o kadar yan koridorda kasmış oluyor. E, ve Nexus bir noktaya kadar onun karşısında durabilir. O yüzden e, şimdi Moskov çıkıyor.
Evet.
Olası bir Link yan koridor ittirmesine karşı durabilmek için. Ama işte yani Moskova'da tek başına bırakmak istemiyorsun şu dakikalarda çünkü bakıyorum umutsuzluk bitmiş Mo- Moj'da an itibariyle. O yüzden onun da arkasında birisi durmak zorunda.
Aynen öyle. Şimdi uzaklardan gelen bir tane ulti var. Ulti tabii ilk istedikleri yere doğru değil. Hemen Arix o pozisyona dahil oldu. Şahan'ın canı bayağı bir azaltıldı. Kalkıyla beraber hayatta kalmaya çalışıyor. Asmo birazcık fazla mı içeride diye baktım.
Ay!
Nexus geldi.
Nexus topladı.
İki skoru birden çekti. Ardından bir de Şahan'ı alıyor. Moji evet belki Zeyşen'i düşürdü ama kalan pozisyonu toparlayabilir mi emin değilim.
After Dark.
Moji Vassa'ya devam ederken Nexus üçte üçüne gidiyor. Moji takımın üçüncü killini alacak ve yine kafa kafaya bir değişim.
üç üç.
Lord kimseye gitmedi, kule kimseye gitmedi. Skorlar eşit dağıldı. Ve oyun şu anda hiçbir yere varmıyor.
Ee, şeye çok erken ulaştılar bu sefer. Hanabi'ye çok erken ulaştılar. Hanabi pozisyon dışında kaldı. Hylos ultisinin içerisinde kalınca direkt üzerine çömdüler. Orada e, kalkan balkan kurtarmadı onu, yetmedi. Ama işte onu almak için çok derine gidince de bu sefer e, Papara Supermassive içeri dalanları e, ve arkada kalanları birbirinden ayırmayı başardı ve skorları topladı. Aslında iki takım da bir noktaya kadar kendi istediğini yaptı ama işte burada Lord'a vurmaya başlayan taraf Vatan ve hızlı da alıyorlar yalnız.
Evet. Rahat eritecekler. İlk Lord dakika on iki. Ve burada Alex'in de gelişiyle beraber zaten bir anda yok oldu Lord. Oraya doğru hiçbir destek gönderemedi Papara Supermassive. Önemli bir pencere vardı. O pencereden giriyor şu anda Vatan Game. Yine bin altınlık bir fark. Artık ona fark demiyorum da işte hani.
Ama işte şimdi Lord'la beraber haritayı birazcık daha dengeye getirecek Vatan Game. Çünkü birazcık üzerine doğru çökmeye başlamıştı Link'in de etkisiyle. Her yere müdahale edemiyorlardı.
Ya alt koridora gönderecekler üç kişiyi. Hani ortadan bir alttan bir kule al- alırken Nexus'ta üstü alırsa bence çok iyi. üç zor gibi gözüküyor ama bence iki çıkartmaları lazım buradan.
Çıkarırlar mı peki?
Çıkarırlar ya. Ya şey ona yatkın çünkü. Komp da ona yatkın.
Ama yani sol tarafta temizleyebilir sanki.
Yapılabilir.
Ama her yeri tutamazlar.
Ee, R X geldi aldı. Yo, hepsini tutamaz işte, bir yerden verecek. Şimdi ortaya doğru tekrar rotasyon geliyor.
Okey.
Fight istenir mi emin değilim. Nexus üst tarafa aldı.
İki tane, iki kule gitti.
Aynen. Bu.
Tamam, dediğin gibi. Tek bir yeri savundular. Orta kuleyi, orta ikinci kuleyi savunmayı tercih ettiler. Ya şeyin, e, Papara Supermassive zaten aklındaki şey şu. E, tamam dıştaki bütün kuleler, bu orta kule de gidebilir. Ama e, iç, üst kulelerimiz gitmediği sürece o zaman e, oyundayız hala.
Hı hı.
Hala bir savaş şansımız var. İkinci Lord çok daha büyük şeylere gebe, onu söyleyeyim. Ve onun da hazırlıkları şimdiden başladı.
Ya o ikinci kuleler demek, iç kuleler demek şöyle bir dört beş dakikaya denk geliyor. Kulenin kalkanı patlayacak, Lord çıkacak falan, daha doksan saniye zaten Lord'a var. O zamana kadar fight da dönmeyecek. Orta koridor kulesi de duruyor. Ya on beş on altı civarlarında anca konuşuruz bence onu.
Evet, bu e, Lord öncesindeki rotasyonlar sırasında birileri yakalanırsa can yanabilir. Yani şu dakikalarda değil. Böyle Lord'a bir otuz saniye falan kaldı birisi yakalanırsa denge bozulur. Ona dikkat etmesi lazım iki takımın da.
Asmo. Bakın da o bölgeye doğru Vasa. Üzerinde bir sersemletme var.
Oy, dört kişi yine!
Kutsi! Yine aynısını yapıyor.
Kutsi!
Yine takımı ayakta tutmakla kalmıyor. Belki de maçı getirecek hamle.
Zeyşlen'e gidiyorlar.
Bloodfed yarı can tanklamaya devam etti. Zeyş'ten bu sefer düşürüldü ve Shayo ikide ikisini atarken Vatan Game üç kayıp verdi.
Kutsi ya.
Şimdi orta koridordan ittirme sırası Papara Supermassive'de ve Nexus R X ikilisi ne kadar tutabilir buraya emin değilim.
Kutsi az önce üç demişti, bu sefer yine üç gerçi.
Oyun bitirebilirler mi? Öyle bir minyon dalgası var mı?
Son anda Nexus çıkmış ama fark etmez. Burada yaptığı hamle savaşı kazandırıyor. Yani gerisi hikaye. Gerisi burada.
Oyun bitirmek isteyecekler, oyun bitirmek isteyecekler. Minyon dalgası var mı diye bakıyorum.
Nexus.
Nexus canını kaybetti bayağı bir.
Minyonlara gidiyor. Minyonlara gidiyor. Minyonlara gidiyor.
Minyonları tutması lazım.
Ama gidemedi.
R X bu arada Kutsi'yi alabilir mi? Hayır. Alamadı diğer tarafta Moji. Nexus'u düşürdü. Doğan bütün oyuncularla fightlamak isteyebilirler şu anda.
Minyonlar geliyor.
dörde dört pozisyon, Nexus yok. Girdiler içeri, Vassa'yı zıplattılar.
Vasa.
Vassa dehşete düştü o noktada. Hemen bir tane Aurora pozisyonu gelecek. Hylos ultisiyle beraber rakibin üzerine doğru koşturuyor ama koşturduğu yerde ona mükemmel bir hasar var. Oyunu bitirtmediler ama herkesin kalp atışları bir an için bence yüz kırkları yüz ellileri buldu.
Yani bu pozisyonda Nexus rakip takımdan içinden geçip minyonlara koşmaya çalıştı ama unutulmaması gereken şey Link takip eder aga. <laughs> Yani öyle bir dünya yok. Ve şimdi Beleş Lord en sevilen, en arzu edilen şey. İkinci Lord bir de bu. Güçlendirilmiş. Ve bununla beraber bakalım Sup, Papara Supermassive tarafı oyunu açmayı başarabilecek mi? Alttan gelen bir minyon dalgası var. Onun Valentina ve Hanabi beraber karşıladı. Lord şimdi ortadan yola çıktı. Bu kuşatma önemli. Bu kuşatmada Papara Supermassive tarafı dış kuleler, hatta belki bir tane daha üst kulesi açmak isteyebilir.
Şu anda bence yanlış yere yatırım yapıyorlar. Timing kaybedecekler. Ya bunu tabii bir oyuncunun oyun içinde görmesi biraz zor gibi ama alt koridoru ittirmeye çalıştıkları senaryoda en fazla ilk kuleyi alırlar.
Söz tekrar sunucularımızda.
Hadi bakalım. Güzel yerdeyiz. Çok güzel yerdeyiz.
Lord da gelmiş. Hatta birazcık hızlı geçmişiz.
Evet.
Lord yoldaydı.
Ya Lord geldi, bak o timing'den bahsediyorduk. Ne oldu şu an? Lord'u temizliyorlar. Üst koridor ittiriyor. Alt taraftan çok fazla bir şey yok. Fight'a doğru girilecek. Bloodfed yan tarafta birazcık daha canı azalınca çıkmak zorunda kaldı. Vassa arka tarafa doğru sarkmak istiyor. Burada Arix taradı ve Kutsi'yi yakaladı. Bu Lord'la beraber ne alınabilir diye bakıyorum. Hakikaten hiçbir şey alınamadı.
Ben sana onu söyleyeyim. Kutsi yine arkaya gitti. İki tane taşıyıcıya ultiyi vurdu. Onları uzaklaştırdı ama bu sefer hesaplamadıkları şey bir kış tacı.
Alt kule.
Nexus aralarına girdi, ultiyle hasarı verdi, dolaştı etti, kış tacına bastı. Kimse o Kutsi'nin attığı, e, Terizla'nın attığı ultiyi takip edemedi. Arka taraftaki taşıyıcılar gitti hemen çeşmede iyileşti. Geri geldiler, savaş kazanıldı Vatan Game tarafından.
Evet. Ya bence burada savaşa oynamamaları lazımdı zaten. Yani o bana bir ufak hataymış gibi geldi. Savaşa oynamak yerine üst koridorun zamanlamasını daha iyi ayarlayıp, alt koridorun zamanlamasını daha iyi ayarlayıp, hani bir kule artı bir tane de üst kulesi, yine bir iki kule çıkartılsaydı, işte dakika yirmi bantlarında, on sekiz bantlarında diğer Lord'la beraber veya diğer Lord savaşında Kutsi'nin o hamleyi yapması gerekebilirdi. Bilemiyorum. Çünkü bu dakikadan sonra şeyleri tutmak da çok zor ya. Yani o noktadaki bir Moskova falan kim durduracak? Emin değilim. Eşyalarını görmedik ama, ama full'e yakındır. Veya bir eşyası eksiktir diye.
Beş buçuk eşya falandır diye tahmin ediyorum.
Aynen.
Yok, full eşya.
Ki geldi hemen zaten.
Full eşya, beş buçuk değilmiş.
Tabii tabii. Silah falan da bitmiş. Bot da satıl.
Bot satılmış çoktan.
Oho.
İki taraf da öyle ama.
<laughs> Aynen.
Ya diğer taraf da az önce botu sattı, Athena aldı. Ya iki taraf da çok benzer eşya düzenleri.
Aynen. Kanat falan alınmış orada tabii kalkanı artırsın diye.
Evet, zaten orada kalkan sinerjisi var hem. E,
Hı hı. Kanatlardan gelen hem yetenekten gelen hem spell'den gelen.
aynen.
Yani basıyorsun yedi bin beş yüz hasar tanklıyor orada.
Aynen. Savaş büyüsünden. Yani onu şey, tek başına Nexus da kesemeyebilir. O Athena geldikten sonra özellikle e, ona birazcık destek lazım olacak.
Tabii.
Belki burada R X'ten cüretkar bir ulti görebiliriz arka tarafa. Ama yani bence R X önüne gelene vursa çok daha iyi bir iş yapmış olur. Çünkü full eşya bir Moskov. E, şu an ya Kutsi'yi direkt eritir. Eğer ultisine yakalanmazsa.
Ki eritti az önce.
Evet.
Aynen ki eritti az önce. Bekleyecekler. sekiz saniye içinde Lord geliyor. Bakalım bu fight kime gidecek? Arix Lord'a doğru yöneldi Vassa ile beraber. Diğer tarafta Asmo Lolita'sı ile birilerini bulur mu? Çok böyle şey bir Lolita ulti falan da mesela izlemedik. Eskiden daha o tarz oynanıyordu ya. Çalı içinde pusu kurdum, onu yaptım, bunu yaptım, üç kişiyi zıplattım. Pek yok yani. Oyunun tarzı da o değil çünkü.
O birazcık daha şey bekliyor. Garanti olan Terizla ultisi eğer ışınlanı varsa onun üzerine atmak çok daha mantıklı.
Üstüne. Aynen. E tabi. Ki olması gereken de bu. Zeyş'ten Vassa ve Bloodfed burada yakalarlar mı Asmo'yu ama tabii Asmo bayağı bir tank. Düşürmek o kadar kolay değil. Lord evrimleşti. Nexus üst koridoru ittirirken Şu an birbirini tartma durumu var.
Link pozisyona çok yakın. Ee, şimdi alt tarafa doğru dönüyor sanki ya da pozisyon alacak arka tarafa doğru. Ya bu sefer tehdit şu. Eğer Link'in pozisyonu iyi olursa... E, evet.
Link'i gördüler. Link'i gördüler, girmek istiyorlar. Gördüler. Şu anda Vatan Game görür görmez hamlesini yaptı. Arka tarafa doğru Nexus After Dark'ın üzerine ilerlemiş. Hemen gelen bir Hylos ulti var yine. Asmo iki kişi birden zıplatır mı diye bakıyorum ama hayır, burada Kutsi ultisini attı. Arix hemen ilk yeteneğiyle beraber dışarıya çıktı. Taramaya başladı şu anda. Zeyş'ten tekrar sersemletiyor. Hem Kutsi'yi hem Asmo'yu yakaladı.
Aa, pozisyon değiştirecek.
Ultiyle beraber arkalara sarkmak isteyecek.
Nereye gitti?
Arix birazcık fazla mı içeride diye bakıyorum.
Çıktı mı? Çıktı.
Nexus Shayo alırken Arix buradan bir şekilde yaşadı. Vassa ikide ikisini attı. dörde iki değişimle beraber artık burayı tutmak imkansıza yakın olabilir ama Vassa'nın ölmemesi lazımdı sanki. Arix base'e vuruyor.
After Dark deniyor ama yetmeyecek ve...
Ve Vatan Game Esport son savaşla beraber Lord'a bile ihtiyaç duymadan serinin ilk galibiyetini alan takım.